Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, gösterişli roba artırma tekniği göstereceğim. Önce ipimi ve şişimi tanıtayım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. İstediğiniz bebe yünüyle, istediğiniz iple bu modeli çalışabilirsiniz. Elime uygun üç buçuk numarada şiş tercih ettim. Reglan tekniği yapacağız. Yani roba artırma tekniği çalışacağız. Ben şöyle ilmeklerimi attım. Küçük bir parça modeli göstereceğim. Modelimiz beş katlarından oluşuyor. Roba kısmına beş tane ilmek ayırmanız gerekiyor. Şimdi burayı robanın yaka kısmı olarak düşünün ve modelimizin yapılışına geçelim. Ben dört tane sağına ve dört tane de soluna ilmek ayırdım. Ortaya da beş tane modelim için ilmeğim var. Burada ayraçlarımı taktım. Yerleri belli olsun. Bu şekilde ayraçlarınız yoksa renkli iplerde kullanabilirsiniz. Şimdi ortada beş tane modelimizin ilmeği. Önce bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde artırmamı şişimin üzerine attım ilmeğimi. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmek artırdım. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Son ilmeğimi ters ördüm. Modelimizin arka yüzündeyim. Tersine geçtim. Tersinde bir işlemimiz yok. Artırmaları ön yüzden yapacağız. Şeklimizi ön yüzden vereceğiz. Tersinde ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Artırdığım ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. Üçüncü sırasındayız modelimizin. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu sırada beş tane ilmeğimiz olacak. Çünkü bir tane ilmek artırmış olduk roba kısmında. Şimdi artırma yerine geldim. Artırdığım ilmeği de düz ördüm. Şu beş tane ilmeğimiz üzerine şekil yapacağım. Bir tane artırdım. Artırmamı bu şekilde yaptım. Bir ilmek düz ördüm. iki ve üçüncü ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Sizin yönleriniz bakın şu şekilde ise değiştirmenize gerek yok. Alış şekliniz farklı ise.
İlmeklerimin yönünü değiştirdim. İkinci ilmeğimin iç kısmından girdim. Sağa doğru kestim. Başta ilk başta ördüğüm birinci ilmeğimi alıyorum. Bu ik-, ikinci ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Şişimde bırakmadım. bir, iki, üç. Arkadaki iki ilmeğimi de katıyorum. Üçünü bir keserek iki ilmek yapıyorum. İki tane ilmeğimiz kaldı ortadaki beş ilmeğimizden. Bir tane artırma yaptım. Sırasına gelen ilmeklerimi düz ördüm. Son ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizin üçüncü sırası bu şekilde. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüze geçtim. Tersinde ilmeklerimi ters öreceğim. Ortaya kadar ters örgü ördüm. Şimdi ortada iki tane ilmeğimiz var. Bu ilmek sayımızı tekrar beş yapacağız. Birinci ilmeğimi ters ördüm. Şişime üç kere dolama yapacağım. Dolama şeklime dikkat edin. bir, iki, üç. Şimdi tekrar yapıyorum. bir, iki, üç kere şişime doladım. İlmeği de modelin ilmeğini de ters ördüm. Şimdi ilmek sayımız tekrar beş olacak. Kalan ilmeklerimi de ters örgü örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. beşinci sırasındayım. İlmeklerimi düz örüyorum. Artırma yerine geldim. Tekrar bir tane artırma yapıyorum. Ortada bakın beş tane ilmeğimiz olacak. Birinciyi ördüm. Doladığım ilmeklerden ilmek çıkartacağım. Birinci ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum. Bakın şöyle yaptım. Arayı açtım ve ilk ilmeğimi aldım. bir, iki, üç. Ortada üç tane ilmeğimizi tekrar yerine getirdim. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğimi de örüyorum. beş. Tekrar modelimizin ilmek sayısı beş oldu. Bir tane artırma yaptım. Kalan ilmeklerimi de düz örerek sırayı tamamlıyorum. Son ilmeğim ters. Modelimizin arka yüzüne geçtik. Modelimizin arka yüzünde tersinde ilmeklerimizi ters öreceğim.
Modelimizin ön yüzündeyim. altı sıradan oluşan bir model. Aslında bir modeli yaptık. Şimdi ikinci modelimizi yaparken model tam ortaya çıkacak. Alt sırada yaptığımız işlemi tekrarlayacağız. Şimdi gelin tekrar beraber modelimizi bir kere daha kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz örüyorum. Artırmaları unutmayın. Bakın artırmaya geldim. Artırma yerimiz belli. Bir tane artırma yaptım. beş ilmek düz ördüm. Artırma yerine geldim. Bir tane artırma yaptım. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Son ilmeğim ters. Modelimin arka yüzüne geçtim. Tersindeyim. İlmeklerimi ters öreceğim. Modelimin ön yüzüne geçtim. Şimdi şurada yaptığımız şeklimizi vereceğiz. Artırma yerine geldim. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. iki ve üçün yerleşimi şekillerini değiştiriyorum. Yönlerini değiştirdim. İç kısmından girerek sağa doğru kestim. Birinci ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bakın şişimden çıkarmadım. Arkadaki iki tane ilmeğimi de içine alarak üçünü bir kesme işlemi yaptım. Bir artırma yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim ters. Şöyle bakalım. Bakın modelimiz oluştu. Arka kısmından da ilmeklerimizi artırmasını göstereceğim.
Ters örgüyle başlıyoruz. İlmeklerimizi ters örüyorum. Artırma yerine geldim. Ajur olan ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi model ilmeğimiz iki kaldı. Bunu beş yapacağız. Birinciyi ters ördüm. üç kere dolama yapacağım. Dolamama dikkat edin. Şişimin üzerine ipimi attım. bir, iki, üç. üç kere doladım ve ters ördüm. İlmek sayımız beş olacak. İlmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Ön yüze geçeceğim. Modelimizin ön yüzüne geçiş yaptım. İlmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Şimdi artırma yerine geldim. Şunu da düz öreceğim. Artırma yerinize, yerime geldim. Önce bir artırma yapıyorum. bir, ilmeklerimden ilmek çıkartıyorum. Bakın iki, doladığım ilmeklerden ilmek çıkarıyorum. üç, dört ve beş. İlmek sayımızı tekrar beş yaptık. Bir artırma yaptım. Modelimin arka yüzüne geçtim. Tersindeyim. Ters örgü örüyorum. Ve iki tane desenimizi tamamlamış oldum. Bakın şöyle modelimize. Çok güzel, çok şık duran bir model. Ben modelimi büyük bir parça ördüm. Hem onu göstereceğim hem de yelek olarak ördüm. Bir de onu göstermek istiyorum. Bu roba kısmında duran şekli arkadaşlar. Çok şık duruyor. Yeleğinizin alt kısmına da bu modeli uygulayabilirsiniz. Roba kısmına da uygulayabilirsiniz. Bu da beraber yaptığımız minik modelimiz. Ben şöyle yelek üzerinde de göstereyim size modeli.
Yelek üzerinde duran şekle aynı model. Roba kısmına artırma yerine bunu uygulayabilirsiniz. Buradan artırma kısmına, alt kısmına da bu modeli çalışabilirsiniz. Kanalımda da yapılışı mevcuttur. Hem yeleğin ve bir de modeli tek otuz ilmekten başlayıp ördüğüm modeli de bakabilirsiniz. İsterseniz de açıklama kısmına modeli bırakırım. Açıklama kısmından linkten ulaşabilirsiniz. Bu yeleğimin linkini de bırakacağım açıklama kısmına. Detaylı olarak videodan izleyerek çalışabilirsiniz. Güzel duran, şık duran bir model. Ben bu modeli kollarına da bıraktım. Bunu robaya yapmadım. Sadece ön kısmına ve koluna bırakarak çalıştığım model. Bu da artırma yerine, yani şuradaki roba kısmına yaptığım, uyguladığım model. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz güzel örgü modellerimizden bir tanesi. Arkası da bu şekilde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.